Ramo in Cappadocia. Vadinin içinde yürüyüş yapmaktayım. Kapadokya. Ortahisar vadilerden birisi. Arkadaşlar, hani insanlar kilo vermek için şunu alıyorum bunu alıyorum diyen insanlar var ya. Hani onlar gelip burada her gün yürüyüş yapsınlar veya 3-4 gün yürüyüş yapsınlar. Bence 5-6 kilo bırak, yani 10 kilo verirler yani. Yani bu bir şaka değil. Yani espri değil tabii ki de. Ciddi anlamda. Yani hem buradaki yürüyüş yapma amacı yani güzel manzaralarla karşılaşabilmek. Aynı zamanda bedava bir yürüyüş, yani ücret vermeden etmeden arkadaşlar. Yani yürüyüş yapın, kilo verin bedavaya. Yani en son çare bu olmamakla ilk çare olmanız gerekiyor yürüyüş yapmak. Böyle bir yerde yürüyüş yapmak da yani güvenli bir yer aynı zamanda. Güvenli bir yer. Zarar yok. Yabancı hayvanlar da yok aynı zamanda. Yani kilo vermek için insanlara tavsiye ediyorum. Yani gerçekten şu vadinin içinde gelip bir yürüyüş yapsınlar. Yani böyle bir 4-5 kilometre yürüsünler. Yani bunu bir gün değil. Yani burada 3 gün kalıp, 4 gün kalıp veya 5 gün kalıp burada her gün yürüyüşe gelebiliyorlar. Ve başka yerler de var tabii ki de yürüyüş yapmak için vadiler içinde. Bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. Yani şu yolun güzelliği bakın arkadaşlar. Güneş tam ortasında tepemde ama yol tamamen gölge. Tamamen gölge yani. Sıkıntısız. Evet şimdi. Ama güzel bir tavsiyemde bulunuyorum bu arada. Kilo vermek için yürüyüş yaparak birebir doğal ortam, Allah'ın yarattığı yani böyle bir ortam bence insanlar nice doktorlara para veriyorlar, ediyorlar. Hem yan etkiler oluyor ama bu ağaçların, bu rüzgarın, bu sessizliğin, bu huzurun size ne yan etkisi olacak? Aksine artılar, zihinsel problemler gelip burada atabilirsiniz. Ama beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.